Mürekkep takviminde on birinci günü birlikte <laughs> açamıyoruz çünkü nedense on birinci pencere çok zor açıldı. Bu kesilmiş o hale olmasına rağmen inanılmaz uzun sürdü. Bugünkü rengimizin ismi Brrr. Bu mürekkebin kategorisi de pigment shimmer olarak belirlenmiş. Yani hem simli hem de suya dayanıklı olan o kalıcı mürekkeplerden. Bu sefer benim ilginç karıştırma yöntemlerimle kamera arkamızı da gördük. Burada Hobonichi iki bin yirmi beş defterlerimden birine deniyorum. Daha sonra hepsini bir arada görmek adına Yusari'ye de nokta swatchlarımızı yapıyoruz. Rengimiz kuruduktan sonra Hobonichi iki bin yirmi beş ve Yusari defterlerde bu şekildeler. Sonda simleri biraz daha belli oluyor. Mavi simleri var. Renkte mavi. Siz nasıl buldunuz bu rengi? Simli ve kalıcı bir mürekkep fikri hoşunuza gitti mi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki rengi birlikte açmak için takip edin.